Gerekirse taksiye de kafa tutar. Pardon kardeş. Lan! Uzun süredir de boş dorseyle sürüyordum bu yollarda. Yüklü sürmüyordum. Birazcık zorlan. <laughs> Oğlum! Uzun süredir de boş dorseyle sürüyordum bu yollarda. Yüklü sürmüyordum. Birazcık zorlan. <laughs> Oğlum! Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün efsane faça Vabis aracımızla birlikte tam 45 ton yükümüzü aldık arkadaşlar ve oyunun yine en kalabalık yoluna, Calais Duisburg yoluna gireceğiz. Bakalım bugün başımıza neler gelecek. İnşallah sağ salim hedef noktaya ulaşmayı başarabiliriz. Şimdiden süper bir video olacağını hisseden arkadaşlar bir beğeni bırakırlarsa çok mutlu olurum. Arkadaki elemanın önüne direkt atladım. Size aksiyonlu video girişleri yapmayı çok seviyorum abi. O yüzden direkt bu vatandaşın önüne atlamak istiyorum. Bak sol sinyalim yanıyor. Bu eleman hala geliyor. Yapacak bir şey yok. Çıkacağım ya. Buraya girmek zorundayım. Ne yapayım? Ne yapayım kardeşim? Soldan gideceğim yani. Hala daha gaza basıyor. Hala daha gaza basıyor yani. Bunlarda frene dair hiçbir şey yok abi. Bunlardan yolu alacağım. Bunlar kimseye yol vermez. Bak mesela sağ sinyalim yanıyor. Görüyor musunuz? Bak hala geliyor bak. Bak hala geliyor. Bunları sıkıştıracaksın abi. <laughs> Bunları yapmadan arkadaşlar bu yol bitmez yani. İnşallah ileride o da aynısını bana yapmaz ama ben şöyle bir sağ sinyalimi vereyim. Yapacak bir şey yok abi. Yani sinyal yanıyor da orada. Oğlum adam geri geri geliyor lan. Lan adam geri geri geliyor. Şaka mı bu? Abi adam geri geri geliyor. Görüyor musunuz? Allah senin cezanı vermesin. Lan adam geri geri sürüyor. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim. Nerede manyak, nerede psikopat bizi buluyor ya. Lan adam geri geri beni geçecek abi. Geri geri beni solluyor adam. Çıldıracağım. Lan geri. <laughs> La oğlum bugüne kadar düz sollandım da geri geri sollandığımı hiç hatırlamıyorum ya. Adam beni geri geri solluyor arkadaşlar. Kafayı yiyeceğim ya. Neyse tamam, hallettik hallettik, merak etmeyin. Geri geri sollatmadım kendimi arkadaşlar. Şimdi selektör yapmak için frene mi basması gerekiyor arkadaşım? Bak bir de trafiğe girdi geri geri. Oğlum şerit falan değişiyor. Vallahi iyi yetenek ha. <laughs> Adam geri geri gidiyor ya. Kafayı yersin ya. Bu arada arkadaşlar ben de 45 tonla kadranı şu an an itibariyle 102-103 kilometre civarlarına kadar dayadım. İnşallah 110'a da dayayacağız bugün. O arkadaş hala geri geri geliyor mu bilmiyorum ama admin görürse büyük ihtimal ya kickler ya banlar onu. Fazla gelebileceğini zannetmiyorum yani arkadaşlar o şekilde. Bakalım daha neler göreceğiz. Dakika bir gol bir. Ben bugün basacağım abi. 45 tonla gaza basmaya girdim ben bu yola arkadaşlar. Ben bu yola gaza basmaya girdim ama araba sanki ufaktan bir yatacak gibi hissettiriyor yani. İnşallah tabii öyle bir şey yaşanmaz. Şu zaten ön taraftaki keskin virajda belli olur. Biraz sert gireceğim oraya. Eğer aha birisi kick yedi arkadaşlar. O mu yedi acaba ya? Ya o eleman anam pardon kardeşim. Gel arkaya bakıyordum, kusura bakma. Şöyle vitesi de altı yatalım, biraz yakıttan da tasarruf edelim arkadaşlar. 45 ton yani 45 tonu size yükleseler affedersiniz siz de yakarsınız yani. Bu araba nasıl dayansın? Mecburen yüksek vites gideceğiz. Bak Şu virajda da hafiften bir sert dönmeye çalışacağım. Bakalım yatıyor mu? Çünkü bunu bir test etmem lazım. Yo, fazla da yatıyor gibi değil sanki arkadaşlar. Fazla da yatıyor gibi değil. Öndeki araçla bir mevzuya girmemiz yok mu abi? Yetişebilirsem gerekirse taksiye de kafa tutar. Pardon kardeşim. Lan! Ya arkadaşım kim bu? Ya bu kim? Ya kardeşim gözünü seveyim, video çekiyoruz ya. Arkadaşlar ufak bir aksilik yaşadık. Eleman kafadan bana girdi ve hiçbir şey söylemedi. Bu arkadaşı banlat diyenleri yorumların altında bir yorumlarda bir göreyim, tamam mı, videonun altında. Banlatma yazıktır, günahtır, gözü dalmıştır, eli başka bir yerdedir diyenler yine yorumlarda kendini belli etsinler. Banlat diyorsanız banlatacağım, banlatma diyorsanız banlatmayacağım bu arkadaşı. Kendisi Türk bir kardeşimiz ama kafadan girmesine rağmen bir özür bile dilemedi. Bir pardon bile demedi. Ulan bir elini bile kaldırmadı adam ya. Ya koskoca 45 ton yüklü tıra kafadan girdi. Şöyle affedersin bile demedi ya. Başkanım maşallah solluyorsunuz ha. İbrahim Flight yakışır. İbrahim uçuyor arkadaşlar. İbrahim uçuyor. Benim daha sollayacak adam kalmadı yolda kardeş. Biz sizin gibi boş dorseyle gitmiyoruz. Biz 45 tonla gidiyoruz yani. Ama yakalarsam affetmem. Sakın ileride bir yerde frene basma. Ben hızımı alıp geliyorum. Yakalarsam affetmem arkadaşlar. Yol gerçekten müthiş aksiyonlu başladı. Biri geri geri gider, biri gelir kafadan girer, biri arkadan girer, biri önden girer, biri ağza girer, biri buruna girer. Öyle bir yol arkadaşlar şu an. Ben yine yaklaşık 95 kilometre hız, 100 kilometre hızla virajları kesmeye devam ediyorum. Yine tekrarlıyorum. Bunlar boş dorseyle basıyor arkadaşlar. Biz arkamızda 45 tonla basıyoruz yani. Hodri meydan. Yani o kadar iyilerse onlar da yük yükleyip gelsinler. Kardeşim pardon pardon, direksiyonu çevirmeyi unutmuşum. Bu yaptığım hareket galiba ban sebebiydi arkadaşlar. Ama tabii değmedik yani. Öyle onlar da abartmasınlar yani. Lan hızımı almışken şunu bir sollasam güzel olmaz mı İbrahim Flight'ı? Ama kesin yol vermez bu bize arkadaşlar. Kesin bu bize yol vermez. Baksanıza hiç verecek gibi gidiyor mu Allah aşkına? Şimdi arkamda yük olmasa ben sana yapacağımı biliyorum da İbrahim. Neyse İbrahim. Oğlum yol çok yoğun la, bu ne la? Bayağı bir kalabalık var ha. Tampon tampona dayandık. Şu anda radardan gördüğüm kadarıyla biz bir peş peşe 10 araç varız gibi arkadaşlar. Hatta daha fazla da olabilir yani. Ama rampaya gelmeden keşke ben biraz daha hızlansaydım ya. Biraz daha hızlansam iyi olurdu. Allah Allah. Ufak aksilikler yaşanıyor. Hayat kısa, Aykut Küçük solluyor. Aman Allah'ım, karşıdan tır geliyor. Evet, ufak bir aksilik yaşandı arkadaşlar. Çaktırmayın. Çaktırmayın, ufak bir aksilik yaşandı. Ben oradan sanki araya girmeyi başardım da bu öndeki arkadaşı fren mesafesini ayarlayamadım. Allah'ım inşallah ban yemem. Aykut abi merhabalar yazıyor. Oğlum arkadakiler miydi lan bunlar? Birine kaza yaptırdım ama inşallah bizimkilerdir. Sanki kaza yaptırdığım kişi yabancıydı gibi gördüm ben ama <laughs> adamın içinden döndüm. Adamın içinden geçtim kardeşim, affedersin. Ya ben bayağıdır online girmiyorum bu arada arkadaşlar. Ve uzun süredir de boş dorseyle sürüyordum bu yollarda. Yüklü sürmüyordum. Birazcık zorlan... <laughs> Oğlum!
Allah, önümde biri sağa uçtu, biri sola uçtu. Arkadaşlar Allah'ın sevdiği kuluymuşuz gerçekten. Yani o kaosun içinde aradan yararak geçmeyi başardık. Ufak bir aksilik yaşandı ama ben arkada kaza yaptırdığım eleman bana çok kinlendi ya. Aha buydu herhalde. Vallahi fena geliyor ha. Vallahi fena geliyor. Şu rampayı çıkana kadar sollamasa da bundan sonra ben yol vermem zaten ona. Ha bu elemandı herhalde ya. Buna yaptırdım kazayı diye hatırlıyorum. Adam bana çok kinli bir şekilde geliyor arkadaşlar. Tamponumda geliyor. Bulduğu ilk fırsatta büyük ihtimal beni sollayacak. Ama tabii ben buna izin vermemek için elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Yapış yapış yapış, yaklaşık 100 kilometre hızla rampa aşağı saldım gidiyorum. 105 dedi, 110 dedi. Hadi bakayım Hodri meydan. Oğlum sen dua et rampa gelmesin, ben yavaşlamayayım yani. Başka türlü beni sollayamaz. Başka türlü beni sollaması mümkün değil. Allah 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 Allah. Kardeş yola çıksaydın seni ikiye bölmüştüm ha. Harbiden. Alox ikiye bölmüştüm seni yola atlasaydın kardeş. Direkten döndün. Sorry mori ben anlamam yani. Sorry mori. Oğlum benim araba yeniden hızlanana kadar sabah olur zaten ya. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Benim araba yeniden hızlanana kadar zaten bak bir daha durdular. Allah da sizin cezanızı vermesin. Allah da sizin cezanızı vermesin. Arkadaşlar ufak aksilikler yaşanmaya devam ediyor. Arkamızdaki eleman hala tamponumda. Bana çok kinli kendisi. Az önce kaza yaptım. Ucu ucuna solladım onu. Ama ben sollarken vurmadım ona. Ona sollarken ben vurmadım arkadaşlar. Ben öndekine çarptım. Öndekine çarpmamın etkisiyle benim araba duraksadı ve o da bana arkadan çarptı. Yani bu ne demek oluyor? O bana yeterli mesafe açmadı. Yok her türlü hata bende oluyor ya. Ben onun sollamasını beklemem gerekiyordu. Arada yeterli mesafe yoksa neyse. Sağlık olsun. Böyle de mütevazi birisiyiz yani. Hata bizdeyse biz de deriz arkadaşlar. Bu arada şeye mi geldik? Trene mi geldik ya? Burada da trafik olabilir eğer trene geldiysek. Ben şöyle bir sollamaya çıksam ne olur? Hadi eyvallah. Vallahi çıktım arkadaşlar. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Arkamdaki de yokla araba yapıştırmış. Ay Allah be. Karşıdan gelenler olmasa çok güzel olurdu ya. Başkan ne yapıyorsun başkan? Araba geliyor karşıdan başkan. Bunlar niye duruyor sürekli yolun ortasında? Ben onu algılayamadım. Yolun ortasında niye sürekli duraksadıklarıyla alakalı hiçbir fikrim yok. Buradan polis arabasıyla geziyor millet. Bak bak yine birileri duruyor yolda. Arkadakine kaza yaptıracaktım da son anda F7 attı çocuk ya. Şu kalabalıkta birkaç kişiyi daha geçebilirsem çok iyi olur. Adam ormandan gidiyor ama adama yol yetmemiş. Adam ormandan gidiyor ya. Adama koskoca Euro Truck Simulator 2'nin yolları yetmemiş. Adam ormana girmiş arkadaşlar. Çıldıracağım ya. Bak bunlara radar gibi yapmışlar buraya, görüyor musunuz mu? Vallahi billahi adam ormanda gidiyor ya. Basma bisim benim 45 tonla biliyorum. Senin için çok zor ama başarabilirsin. Hala geliyorlar. Bak bunlar benim az önce kaza yaptırdığım elemanlar. Bak Rus yazıyor hepsinde. Abi ne oluyor burada abi? Abi burada ne oluyor abi? Abi ne oluyor abi? Evet, ufak bir aksilik daha yaşandı arkadaşlar. Ön taraftakine bindirdim. İnşallah editör bu sahneleri koymaz.
<laughs> İnşallah bu sahneleri koymaz. Rezil olmayız. Sollamaları yapıyorum ama frenim tutmuyor. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yani zaten freni de tuttursak arkadaşlar bizim burada ne işimiz var? Bir de F1 pistine yani. Bak arkadaki de çok gerildi. Giresunlu. Başkan, başkan, başkan ne yaptın arkayı? Hayda karıştı. Oo, sen ne yapıyorsun? Dur. Oğlum ne oluyor bu yol? Ne böyle ya? Adım başı bir kaza var. Ne oluyor buralarda ya? Adım başı kaza, adım başı kaza. Neler oluyor burada ya? Benim tır yeniden hızlanana kadar zaten ölme şem ölme yani arkadaşlar. Haydi oğlum 60 dedi. Arka gaz vere vere yürütüyorum arabayı arkadaşlar. Başka türlü 45 tonla yürümesi mümkün değil. Birazcık da hasar aldık ya. Fiximiz geldi mi bir bakalım. Yok, 216 saniye var. Bir kazaya daha video biter arkadaşlar. Bir kaza daha yapmamam lazım. Umarım yapmam. Vabis'in bu serisinde şu kadrandaki mavi çizgiden sonrası, yani devir saatindeki mavi çizgiden sonrası ölü devir arkadaşlar. O yüzden vitesi biraz erken atıyorum. Aha vallahi motor arızası vermeye başladı. Allah'ım sen bizi koru. Tren yoluna geldik bu arada herhalde. Arkamdakiler manyak gibi geliyor arkadaşlar. Benim arabada çekmemekte ısrarcı. Elemanı ormana soktum. Bak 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 bak. Bak bak gördünüz mü bak. Bak gördünüz mü elemanın yaptığını bak. Daha beni sollamadan üstüme kırdı bak. Daha beni sollamadan üstüme kırdı. Oğlum burada ne yaşanıyor, siz ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz be oğlum be? Sen ne anlatıyorsun be abi? Ne anlatıyorsun be oğlum? Adam yolu kilitledi adam. Adam yolu kilitledi. 1500 kişi bekliyoruz burada. Bir tane davarın yolu açmasını bekliyoruz. Ya oğlum o ne, milletin içinden geçiyor. Ya sizin ehliyet aldığınız kurumun ben ta içine tüküreyim ya. Kırmızı yandı. Allah da kahretmesin sizi. Allah da sizi kahretmesin. Kırmızı yandı arkadaşlar. Evet, hayırlısıyla kırmızı ışığı geride bıraktık arkadaşlar. Yine 3,5 gün 0-100 süresi olan aracımla hızlanmaya başladım. 3,5 gün sonra 100 km hıza ulaşacağız inşallah. Bak bu eleman yok, bu o değildi lan. Bunun aynı tipinde birisi az önce bize kaza yaptırmış. Şuna kafadan vurup anlatayım mı arkadaşlar? Ha gayret, ha gayret Vabis 65 dedi arkadaşlar. İnşallah bugün yüzü görecek. Video bitmeden yüzü göreceğine inananlar bir beğeni bıraksınlar videoya lütfen. Bu videoda yaşananlar gerçekten inanılmaz. Bak korna çalıyor biri bana arkadan. Sanki gidiyor da biz gitmiyoruz. Ama arkamda yüküm var. Ben sizin gibi boş mu gidiyorum da? O da 3 dorseyle geliyormuş ama ağırlığı olmadıktan sonra arkadaşlar 10 tane taksa ne olur değil mi? Ha gayret Vabis'im. 3 dorseli birine sollanmak istemiyorum. Ha, arkada ortalık karıştı arkadaşlar. Onlar lag girdi herhalde. Zannediyorum ki lag girdi. Onlar arkada kaldılar. Ben yine 110'a dayadım. Daha bizi bu saatten sonra tutamazlar ya. Bu arada cam açılmış. Oo! Senin Allah cezanı verme. Ya arkadaş o kimdi ya? Abi yine bizim Türk arkadaşlar. Bir pardon bile demiyorlar ya. Ya vallahi bir pardon bile demiyorlar arkadaşlar. Neyse bu videonun burada sonuna gelelim. <laughs> Eğer hoşunuza gittiyse bir beğeni bırakmayı, yorumlarda istemiş olduğunuz videoları belirtmeyi lütfen unutmayın. Ha bir de sen gel, aferin gel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şöyle bir rekor bir beğeni gelirse yine online videolar gelmeye devam edecek kanala. Hoşça kalın. Kanala abone olun. Videoyu beğenin. Hadi eyvallah.